Nöral terapinin riskleri var mıdır? Nöral terapi doğru hastaya, doğru şekilde, doğru enjeksiyonlarla ve doğru ellerde yapıldığı takdirde riski minimal olan bir tedavi şeklidir. Ancak elbette ki bazı riskler söz konusu olabilir. Biz bunu anlayabilmek için en güzeli e, nöral terapinin uygulanmaması gereken durumlardan kısaca bahsedelim. Nöral terapi bir lokal anestezik uygulanarak e, yapılan bir tedavi. Sonuç olarak lokal anesteziye karşı, bizim kullandığımız lokal anesteziklere karşı bir alerjisi olan hastada uygulanmaz. Biz bunu nasıl anlayabiliyoruz? Hastanın eğer daha önceden geçirilmiş bir alerji öyküsü varsa, ki pek çok kişi diş hekimine gitmiştir, orada bir lokal anestezik yaptırmıştır ya da küçük bir cerrahi girişim geçirmiştir. Zaten biz bunları hastaların ayrıntılı anamnezinde mutlaka değerlendiriyoruz, görüyoruz. Onun için de e, hastalarda böyle bir alerjik durum varsa nöral terapiyi kaçınıyoruz yapmaktan. E, bunun dışında e, çok ciddi e, kan sulandırıcı e, ilaç kullanan hastalarda da bazı derin enjeksiyonları yapmaktan kaçınıyoruz. Bu tür enjeksiyonlar yapıldığı takdirde kanama riski meydana gelir. Onun için bazı e, hafif düzeyde olsa da ya da bazen ciddi olabilecek kanamalar olabilir. Onun için de bu tür kan sulandırıcı kullanımlarında nöral terapi yapmaktan kaçınıyoruz. Bazı nörodejeneratif hastalıkların akut alevlenme dönemlerinde nöral terapi uygulamıyoruz. Yine miyastenia gravis'in akut alevlenme döneminde uygulamıyoruz. Radyoaktif iyot tedavisi alan hastalarda uygulamıyoruz o süreç esnasında. Ee, yine bazı ciddi kalp aritmisi olan hastalarda uygulamıyoruz ve ciddi kalp yetmezliği olan hastalarda da nöral terapi uygulamıyoruz. Nöral terapi kimler tarafından uygulanır? Nöral terapi tıp eğitiminin üzerine nöral terapi ile ilgili eğitim almış olan hekimler tarafından uygulanmaktadır. Bu eğitim Türkiye'de Bilimsel Nöral Terapi ve Regülasyon Derneği tarafından verilmektedir ve en az iki yıl süren bir eğitimdir. Bu eğitimin sonunda sözlü, yazılı ve uygulamalı bir sınava tabi tutulur hekimler ve bunun sonucunda nöral terapi uzmanı olurlar. Türkiye'de aldığımız nöral terapi eğitimi Uluslararası Nöral Terapi Derneği ve Federasyonu tarafından onaylanmış bir eğitimdir. Oradaki yurt dışındaki eğitimin aynı müfredatını alıyoruz ve sınavlarda da aynı sınavlara tabi tutuluyoruz. Burada aldığımız belgede yurt dışında geçerli olan, Avrupa'da geçerli olan bir mezuniyet belgesidir.
E, nöral terapi e, dünya üzerinde birçok ülkede uygulanmakta. E, zaten Alman tıbbından doğmuş olan bir tedavi şekli. bin dokuz yüzlü yılların başında bulunmuş. E, lokal anesteziklerin uzak ve farklı etkileri tespit edildiği zaman e, nöral terapi e, adı almaya başlamış. Ülkemizde nöral terapi yapan hekimlere nasıl ulaşabiliriz? E, Bilimsel Nöral Terapi Regülasyon Derneği'nin sayfasından girerek oradaki e, nöral terapi eğitimi almış olan hekimlerin e, hangi ilde, e, nerede çalıştıklarını görebilirsiniz. Gitmek istediğiniz nöral terapi hekimini buradan bulabilirsiniz.